Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda bugün arkadaşlar kasa açma sitesini göstereceğim. Kasa derken oyun kasaları var arkadaşlar. Burada en son kimlerin ne çıkardığı gözüküyor. Siz de gelip oynayabilirsiniz. Aşağıda verdiğim kodu, yani aşağıda verdiğim kodla gelerek şuraya oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika. Kodu kullan deyip arkadaşlar şu profilinize tıklayıp kodu kullan deyip buraya Erkan TB yazıp kullan tıkladığınız zaman ben şimdi kullanabilirsiniz diyor. İşte kullan tıkladığınız zaman arkadaşlar kullanmış olur büyük ihtimal. Şimdi ondan sonra oyunlarıma geliyorsunuz arkadaşlar. Kullandıktan sonra şurada şimdi aç vardır. Bu hemen açılması için gerekiyor herhalde, bilmiyorum tam. Sonra bekliyoruz, dönüyor. Hadi hadi iyi bir şey. İşte böyle arkadaşlar bir kerelik ne geldiği belli oluyor. Mesela bu CTRL-F Steam'e girelim. Mağaza, öne çıkanlar. Kaç para verdik? 1 dolar falan verdik işte. Bundan CSGO çıkma şansı da var. GTA 5 çıkma şansı da var arkadaşlar ama şansların yüzde kaç olduğunu bilmiyorum. Hop. Mesela yapıştır şuraya. Evet, 18 TL'ymiş. Birds ve biz bunu 1 dolar çıkarttık. Yani siz şey yap, işte o 1 dolara çıkarttık arkadaşlar. Böyle yani kodu kullandıktan sonra bir kere açma şansınız var. Bir kere açtıktan sonra da kendiniz para yatırma şansınız var. Burada mevcut. Kullan yani dediğimiz zaman da para yatırmanız gerekli diyor. Bir miktar, yani 1 dolar veya 50 sent falan bir miktarda para yatırmanız gerekiyor arkadaşlar. Yatırdığınız zaman bu oyunu alabiliyorsunuz. İşte böyle arkadaşlar, böyle bir site. İletişim falan çok ilgileniyor arkadaşlar. Her neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.